Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde emlak alımı, yabancıların emlak alımı oranı inanılmaz derecede artmış hocam. Ve bunlar için ilk sıralarda İngilizler var, İranlılar var, Ukraynalılar var, Ruslar var. Fakat dikkat çekici bir nokta da şu, İsrail vatandaşları da ciddi anlamda toprak satın alıyorlarmış Kıbrıs'tan.
Evet.
Bu ne anlama geliyor hocam? Bunu sizden dinlemek isterim. Bir de ben çocukluk dönemimde hep böyle büyükler konuşurken kulak kabartır. Yani halının <laughs> üzerinde kamyonu sürerken mesela o esnada kulağıma şöyle bir şey ilişmiş. Büyükler şöyle tartışıyorlardı. İşte babam, amcam, komşu böyle kendi aralarında. Ya biri diyordu ki ya Kıbrıs bizim işte yumuşak karnımız. Öbürü diyordu ki hayır canım Kıbrıs bizim üzerimizde kambur filan gibi. Hangisi doğru? Mesela Kıbrıs neden çok önemli? Bunu biraz masaya yatıralım istiyoruz bu programda.
Ya Mustafa Bey aslında önemli bir nokta. Şimdi hani farklı bir şey anlatacakken birdenbire Kıbrıs, kambur veya önemli yumuşak karnımız deyince ister istemez ora başka çağrışımlar yapıyor.
Hı hı.
Yani Kıbrıs bizim üzerimizde kambur değil mi işte? Kıbrıs ya bizim paramızı yiyor. Yıllarca bu konuşuldu.
Evet, evet, evet.
Yani Kıbrıs'ı biz bakıyoruz. Kıbrıslı'ya biz bakıyoruz. İşte maaş buradan gidiyor. Ya bunlar adam olmaz.
Ekmeğin suyu buradan.
Bunlar bizi işte istemiyor. Ya çok gariptir bu. Bu gerçekten bizde son 150-200 senedir var bu. Bu tanzimattan sonra ortaya çıkmış bir şey. Türk tarihinde, Türk'ün dünya tarihi içerisindeki yerinde böyle bir düşünce yok. Böyle bir anlayış, böyle bir zihniyet yok. Eğer sen bu zihniyete kapıldığın gün çadır devleti bile değilsin, kölesin artık sen.
Evet.
Sen köleliğe namzet bir devletsin, bir milletsin. Başka hiçbir şey değil. Yani bir devlet nasıl zinde olur, nasıl güçlü olur, nasıl bağımsız olur, nasıl köle gibi kullanılmaz. Şimdi bu işte büyük düşünceyle olur. Uluslararası bir güç olarak olur. Veya kendi bölgende bir güç haline gelirsin, kendi bölgende etkili olursun.
Evet.
Şimdi bütün bunların hiçbiri yoksa ve sen sadece kendi sınırlarım içerisinde etliye sütlüye karışmadan yaşayayım. İşte hemen komşuda bir hadise var, beni ilgilendirmez. Sana bağlı bir yerde bir şey, bana ne? Ötekine böyle bir şey yok. Oysa bakın biz o 150 senelik, 200 senelik zihniyeti son 10 yıl içerisinde acayip derecede meydana çıktı. Yani Doğu Akdeniz'de bizim ne işimiz var?
Çok doğru.
Evet.
Azerbaycan'da bizim ne işimiz var? Suriye'de bizim ne işimiz var? Değil mi?
Libya'ya niye asker gönderiyoruz filan.
Libya'ya niye asker gönderiyoruz? Ne işimiz var bizim? Ve işte Kıbrıs. Kıbrıs bize yük. O da çünkü içine girdik ya. O günden bugüne Kıbrıs bize yük. Peki daha evveline gidelim Mustafa Bey. Aynı zihniyet. Viyana önlerinde bizim ne işimiz vardı? Yemen'de Türk kanı niye döküldü? Açı'ya biz niye gitmiştik? Bu milletin evlatları dünyanın her yerinde kan döktü, öldü, gitti. Osmanlı bu milleti mahvetti, öldürttü demiyorlar mıydı?
Evet.
Bakın bu zihniyeti bizim içimize kim soktu? Bizim kafamıza. Hala aynı zihniyeti kim devam ettiriyor? Bu korkunç bir şey. Yani bu köleliğe namzet olmaktır. Hani bir FETÖ şeyi vardı ya, çocuklarınızı, kadınlarınızı, hanımlarınızı Haçlılara teslim edin.
Evet.
Onlar iyi davranırlar falan. Bak bu zihniyet Haçlılara teslim olun.
Evet.
Teslim olun. Onlar sizin ekmeğinizi verirler, suyunuzu verirler. Kanacak kadar, doyacak kadar. Bu mu bir milletin, hele Türk milletinin? Türk milletinin gayesi, hedefi, maksadı şu olabilir mi? Zaten Türk milletine böyle bir hale getirseler, onu nasıl köle, nasıl cariye, nasıl bir hizmetkar olarak kullanırlar ben biliyorum. Onu insanlık diye hayvan gibi bile muamele etmezler. Yani Türk'ü dizüstü çöktürdüklerinde, mahvettikleri gün bambaşka bir şey olacaktır. Ben şimdi gençlerimize, liselerimizde, eğitimimizde şunu veremiyorsak, Kıbrıs'ı bir yük gibi görüyorsak veya işte bizim tarihi bağlarımızı, dini bağımız olan ülkeleri, onlarla irtibatı, onlarla ilişkiyi, onlarla bir arada geçinmeyi, onlarla birlikte hareket etmeyi bir yük, bir ne işimiz var diye görüyorsak, biz ne tarih biliyoruz, ne tarih şuurumuz var, ne dini şuurumuz var, ne millet şuurumuz var, ne devlet şuurumuz var. Biz işte çöplükte bir çöp gibi kenara atılmış kalmış bir millet oluruz. Başka hiçbir şey değil.
Evet.
Yani hani şu Kıbrıs yük mü dediğinizde bu zihniyeti tanımak lazım. Bu zihniyet bunun unsurudur. Önce bunu net bir şekilde söyleyeyim yani.
Tabii. Bir de şöyle bir durum var. Yani burada o çalışmayı yapan zihinler, üst akıl diyelim, Kıbrıs'ta da tam tersini yapıyor. Yani orayı kendi içine kapatma, burayı da orayı görmeme operasyonu.
Aynen.
O kadar bunu başarılı bir şekilde yapıyorlar ki ben mesela hatta en son işte yani Sayın Ersin Tatar'la Mustafa neydi?
O seçiminde yani öyle artık kırılma noktasına gelmişti ki yani son dakikalarda son oylarla filan neticelendi.
Evet.
Akıncı mıydı neydi?
Neticelendi.
<clears throat> Şimdi bu bizim orayı iyi tanımamız, oranın da Türkiye Cumhuriyeti'ni iyi tanıması çok önemli yani.
İyi tanıması.
Dostunu düşmanını bileceksin. Onca badire atlattıktan sonra zaten hala Batı'nın efendim ayak oyunlarına, algı operasyonlarına falan kanıyorsan geçmiş olsun yani maalesef.
Geçmiş olsun. Tabii biz 12 Adalar'da, Lozan'da, Kıbrıs'ta, Lozan'da diğer hak alabileceğimiz noktalarda hep çekildik biz.
Ya.
Ve bu çekilme bizim işimiz olmaz manasında çekildik. Biz bırakalım, bizi ilgilendirmez. Bak o zihniyet haline geldi.
Hı hı.
Zihniyet. Yoksa biz Menderes döneminde eğer Kıbrıs'ta o garantörlük olmasaydı Kıbrıs diye bir şey yoktu. Bu bizim açımızdan bunu buraya düşüren bir de milli eğitim, bir de basın. Basın da çok önemli.
Evet, evet.
Basın da milli bir görev yapmıyor. Maalesef bunu %80-90 oranında söylüyorum. Yani Türk insanını uyandırabilecek olan noktalardan biri de basındır. Basın dördüncü güç, beşinci güç, bazen birinci güç diye lanse edilir.
Hı hı.
Basının milli olması lazım. Bizim basın ne kadar milli oldu? Bunlar tartışılır. Mesela milli eğitim ve basın doğru dürüst milli olmadı derken şunu net ifade edebilirim. Kıbrıs'ta Yahudi'nin işi olabileceği, parmağı olabileceği, yarın Kıbrıs'ta onun da hak iddia edeceği, Kıbrıs'ı ele geçirmek için çalışılabileceği hiç gündem oldu mu Mustafa Bey?
Olmadı hocam.
Olmadı. Bu ülkede olmadı. Oysa Kanuni döneminden beri Kıbrıs'ta bir Yahudi devleti projesi vardır. Joseph Nasi 2. Selim döneminde Kıbrıs'ı alabilmek için öyle gayret gösteriyor ki kendisine verilmesi karşılığında Osmanlı devlet adamlarıyla, Ebu Suud Efendi ile, Sokullu Mehmet Paşa ile, 2. Selim'le, yani parayla oraya alacak ve ne paralar verecek Osmanlı'ya. Hani Osmanlı üzüm için gidiyordu? Hani 2. Selim şarap için gidiyordu? Ya üzümün bir sapını, bir şeyine,
Tanesini de.
tanesine dokunmadan Kıbrıs'ta yetişen bütün üzümü adam Osmanlı'nın önüne kor. Tanesine dokunmadan. Yapar mı bunu? Yapar. Peki bizim nesle ne diye okuttular? 2. Selim Kıbrıs'ın şarabı için gitmiş.
Ya bunu öğrenen bir nesil nereye gider Mustafa Bey?
Fesubhanallah.
Ben bu nesillere de artık çok şey söylemiyorum. Sen tarihi şuurunu veremiyorsan, hakkıyla tarihi anlatamıyorsan, veremiyorsan, yetiştiremiyorsan ne bekleyeceksin? Yani tarlayı çapalamamışsın, sulamamışsın, bakmamışsın, atmışsın tohumu, çekip gitmişsin, gübrelememişsin. Ne bekliyorsun ya?
Evet.
Ne bekliyorsun? Sen bu gençten şimdi. Ya bugün bunları artık masaya yatırmak falan filan değil. Ya bunlar çalışma zamanı geldi artık.
Masaya yatırma değil, zihinlere çakma zamanı yani.
<laughs> Aynen öyle. Yani şimdi öğreniyoruz biz. Düşünün Kıbrıs'ta. Halbuki bunu ben daha önce de bazı yerlerde programlar yapmıştım. Yahudinin orada 2. Selim döneminden beri devam eden bir hususiyeti var. Zira Filistin'de devlet kurmak isteyen Kıbrıs'ı düşünmezse devlet değildir.
Hmm.
Anadolu'da devlet kuran Kıbrıs'ı kendi toprağı gibi düşünmezse o devlet devlet değildir. Kıbrıs'ın konumuna bak, Filistin'e doğru yönüne bak, Anadolu'ya doğru yönüne bak. Bu ikisine değil mi en yakın iki mevki.
Evet, evet.
Memlükler de Kıbrıs'ta ilgilenmiştir, Osmanlı da Kıbrıs'ta ilgilenmiştir. Peki Batı da Kıbrıs'ta ilgileniyor. Batı niye ilgileniyor? Batı da Orta Doğu için ilgileniyor, Anadolu için ilgileniyor. Çünkü Kıbrıs sanki büyük, çok büyük bir silah gemisi gibi.
Evet.
Kıbrıs öyle düşün.
Ya işte sadece haritaya bakıyoruz hocam. Şimdi Kıbrıs çoğumuzun zihninde şöyle bir parmak büyüklüğünde bir alan gibi bir yer kaplıyor düşün. Yani niye? Çünkü hep haritadan baktın ya.
Evet.
Ya şimdi mesela çık bir herhangi bir İstanbul'un kıyı şeridine gir, git. Orada ne kadar efendim tekneler yanaşmış, bilmem neler yanaşmış falan, ne kadarlık bir alan olduğunu gör. Kıbrıs'ın etrafını gör, limanlarını gör. Oralara kaç yüzlerce donanma sığabileceğini gör.
Gör.
Ve Orta Doğu'ya, Anadolu'ya, sağına soluna her yere ne kadar kısa sürede intikal edebileceğini gör. Bir de şimdi düşün bakalım Kıbrıs'ın stratejik önemini. Yani hep böyle ufak tefek haritalarla, ölçeklendirmelerle, bilmem nelerle, canım Kıbrıs değil mi ya?
Aynen.
Ver gitsin, ne olacak ki?
Gitsin, gitsin.
Ufacık bir kara parçası en nihayetinde veriyor insan.
Aynen, aynen. Çok doğru.
Yani.
Çok doğru. Onun için Kıbrıs'ın önemini bilmiyor. Bizim gencimiz bilmiyor gerçekten. Bizim insanımız, bugünün insanı, Cumhuriyet'in insanı Kıbrıs'ın önemini bilmiyor layıkıyla. Ve gerçekten az önce şeyin başında da söylediğimiz gibi bir yük gibi görüyor.
Hmm.
Oysa hiçbir ilgisi olmadığı halde Yahudi orayı geleceğinin, varlığının en önemli bir alanı olarak değerlendiriyor. Ve bunu bütün dünyadan gizliyor. Bugün ortaya çıkıyor bakın. Bu bir günde ortaya çıkmaz devletlerin idealleri, hedefleri. Peki yine geliyoruz Arz-ı Mevud'a.
Evet.
Kıbrıs var mı? Var.
Var.
Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da 10 vilayetimiz var mı? Var. Yani Türkiye hedefinde şimdi Güneydoğu'yu alan, Orta Doğu'nun batısını, Akdeniz kıyısını almış olan bir devlet Kıbrıs'ı bırakır mı? Kıbrıs'ı kime bırakır?
Ya.
Kıbrıs İsrail'in birinci hedefindedir. Kıbrıs olmadan İsrail Güneydoğu'ya, Doğu'ya hakim olamaz. Kıbrıs'ı mutlaka almayı düşünecek. Arz-ı Mevud'dan vazgeçmiyorsa, hedeflerinden vazgeçmiyorsa, Filistin'i bütünüyle hakim olmak, Arz-ı Mevud üzerinde Suriye'ye, Batı Şeria'ya doğru yürümek, Türkiye ile ileride bir hesaplaşmanın yolunu tutuyorsa, İsrail'in hedefinde bir Kıbrıs mutlaka olacaktır.
Evet.
Olmaması asla düşünülemez. Dolayısıyla Kıbrıs, İsrail eşittir. Ve Kıbrıs, Yahudi şunu da unutmuyor. Kendisine daha önce Batı'dan darbe vurulurken Batı Kıbrıs'ı kullanarak vurdu. Bunu tarihinde hiçbir zaman unutmaz. Kıbrıs'ın önemini. Çünkü oradan bir darbe yedi. Bir darbe yedi. Orayı sadece Müslümana değil, Hristiyana karşı da düşünür Yahudi. Çift yönlü düşünür. Onun için Kıbrıs onun hedefinde. Biz Rum, Yunan falan derken Yahudinin Kıbrıs'taki ayak oyunlarını şu Gazze harekatıyla işitebildik.
Evet.
Öğrenebildik ve gündem oldu. Çok önemli.